Bakın, Allah'ın azabına tahammül edemeyiz biz ya. Bakın abi başımıza bir panik atak geliyor. Bu Allah'ın azabıdır. Bakın azap. Abi bu azabı kim tahammül edebiliyor? Dört dönüyoruz değil mi? Bir panik atak geldi mi abi takla at. dört dört iki sistemini uygula. Yok merdiven çık, tavana çık, tavandan atla. Ha, bir sürü o antidepresyonlar, bu antidepresyonlar, aman aman aman. Ondan sonra hiçbir şey işe yaramıyor değil mi? Bir panik atak geldiği zaman insan kurtulabiliyor mu ya? Kurtulamıyor. Bakın azaptır panik atak. Yani azap derken aslında Hazreti Allah'tan bize işarettir. İkazdır. Ey kulum, ayağını düzelt, ayağını denk al. Yanlış adımlar atıyorsun. Burandan yanlış şeyler çıkıyor. Buranla yanlış şeyler duyuyorsun. Buranla haramdasın. İbadetten kaçıyorsun. Kalp kırıyorsun. Gönül yıkıyorsun. İnsanların kusurlarını araştırıyorsun. Gıybet yapıyorsun. Yalan söylüyorsun. Sözünü tutmuyorsun. Dürüst değilsin. İkaz. Kardeşlerim. İkaz. Abi imtihan başka. İmtihan başka, ikaz başka. Şimdi ara, arada fark var. Şimdi imtihan şöyle olur. Sen dürüst yaşarsın, dört dörtlük yaşarsın, Allah'a yakın yaşarsın, ibadetlerle iç içesindir, zikrini yaparsın, dürüst davranırsın, yalan söylemezsin, sözünde durursun, kimseyi kandırmazsın, kimsenin gönlünü yıkmazsın, kimsenin kirli çamaşırlarını araştırmazsın. Sana gelir. Sana da gelir bela, musibet, hastalık ama bu ceza değildir işte, bu imtihandır. Ama sen abi her gece barda gönlüm hovarda, Allah'tan uzak bir hayat. Ondan sonra bunlar ceza olarak gelir, ikaz olarak gelir güzel kardeşlerim. İşte ayağını denk al diye ikazdır. Eğer ayağını denk almazsan o zaman cezaya dönüşür. Bak ikazdır, cezaya dönüşür. Ötekisi imtihandır, ikaz değildir. Ya Celal, Hazreti Allah'ın celali var, bir de cemali var değil mi? Şimdi cemaliyle e, muamele ettiği zaman işte Bişri Hafi Hazretleri gibi yolda bir besmele bulursun, abi çıkarsın mutmainne makamına. Ama ama cemaliyle, e, celaliyle e, insana muamele ettiği zaman o zaman işte Yunus Emre Hazretleri gibi kırk sene uğraşırsın abi o makama çıkmak için. kırk sene ya. kırk sene aleyhisselam ve rahmetullah. Yunus Emre Hazretleri kırk sene uğraşmış o mutmainne makamına çıkmak için. Bişri Hafi Hazretleri yolda bir besmele buldu, kaldırdı. Ha, bir derken tabii elbette çok değerli bir iş yaptı orada canı gönülden. Ama bak abi o da aşkla odun taşıdı değil mi? Aşkla hizmet etti dergahta ama kırk yıl sürdü onunkisi.
Abi işler böyle. Hazreti Allah cemal sıfatıyla bize tecelli ederse, bize muamele ederse, oho abi. Abi rahat rahat cennetin kapıları açar, açılır, açılır. Evet.